iki yüz T L mi fanus mu?
Fanus.
Tabii hediye çekebilirsin. Açabilirsin, bakalım ne hediye çıkacak. Bakalım. Altın Eller Vestel'den Vegmaş'a kazandın.
Oho. <laughs>
<laughs> Şöyle vereyim.
Ay çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. İhtiyacınız var mıydı?
Vallahi kızım öğrenci ihtiyacı var. Çok iyi yaptınız. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ay rica ederiz, ne demek.
Eksik olmayın canım.
Hayırlı olsun.
Sağ
Peki bizi Instagram'da Hatay Alem'i takip ediyor musunuz?
Vallahi her zaman geliyor, e, takip izliyorum ama takip e, okumam fazla şey yok. Bilmiyorum artık var ama görüyorum hep izliyorum.
E, takip ediyor musunuz?
Demek ki takip ediyorum.
<laughs> Bir bakabilir miyim? Ediyorsanız iki yüz T L vereceğim o yüzden.
E, anlamam işte ama geliyor, izliyorum. Nasıl bilmiyorum. İnterneti mi yok şimdi? Var mı? Çıkar mı yani internetsiz?
<laughs> Ablacığım senin internetin olup olmadığını <laughs> ben de.
İnternetim yok diye çıkar mı diyorum.
Ya internetin yoksa göremem, hayır.
E işte onu diyorum. Hemen hep takipteyim ben. Görüyorum sizi. Bu şeyi hep heyecanla. <laughs>
<laughs> Tamam, sürekli bizi izliyorsun yani keşfette.
Evet, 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 evet.
Tamam o zaman sürekli görüyorsan, eğer etmiyorsan da edersen sevinirim.
Evet, evet. Vallahi, vallahi teşekkür ederim.
Şöyle vereyim. Rica ederim, ne demek. İyi günler dilerim.
Oldu canım sağ ol.